Hazreti Yahya'nın fazileti, diğer peygamberler içerisinde fazileti. Bugün buna hazırlanırken öyle bir farklı bir hale girdim. Hayal ettim bir şey. İstiyorum ki siz de biraz hayal edin. Biraz sonra bir şeye şahit olacağız. Sahabe oturmuş. Nerede? Mescid-i Nebevi'de. Hepsi var orada. İbn Abbas var orada, Ebu Hureyre var orada, Abdullah İbni Ömer var orada, Cabir bin Abdullah var orada, Abdullah İbni Amr var orada. Hepsine binlerce kez selam olsun. Mevzu ne? Mevzu da hangi peygamber daha faziletli? Düşünebiliyor musunuz? Öyle bir mecliste olsaydık ne olurdu? Uf, acayip bir şey ya. Oturuyorsunuz orada, Abdullah İbni Mesud konuşuyor. Yani insanın kalbi duracak gibi. E mahrumuz yok şimdi. Yani biz on dört asır sonra geldik yani. Ama inşallah cennette olacak. Bu umudu taşıyoruz. Umudu taşıyoruz. Onun için benim böyle bazı notlarım var. Yazıyorum oraya cennette yaz, soracağım sorular diye. Siz de yazın. Biz cennette ne konuşacağız? Mecburen bunları konuşacağız. Oturacağız, gideceğiz, o sahabileri bulacağız. Onlara sorular soracağız. Bir sürü biriktirdiğimiz soruların cevaplarını inşallah orada alacağız. Allah onlara bizi kavuştursun bir an önce. Şimdi diyor ki bakın sahabe efendilerimizden İbn Abbas, bir halkada oturuyorduk. Peygamberlerin faziletlerini konuşuyorduk. Nuh'un Allah'a olan uzun ibadetini biri zikretti. İçimizden birisi, sahabe efendilerimizden bir tanesi. Sonra birisi İbrahim'i Rahman'ın dostu yani Halilur Rahman olarak zikrettik. Sonra birisi Musa'yı Allah'ın kelimesi Kelimullah olarak zikrettik. Sonra Meryem oğlu İsa'yı zikrettik ve en sonda da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i zikrettik. Tam o anda Allah Resulü geldi. Ne konuşuyorsunuz dedi kendi aranızda. Dedi ki ya Resulallah böyle böyle. Biz böyle bazı peygamberlerin faziletlerini konuşuyorduk. Onlardan da şunları şunları işte Nuh'u, İbrahim, Musa, İsa'yı ve seni zikrettik. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki peki kimi faziletçe üstün gördünüz? Dedi ki içimizden biri seni üstün gördük ey Allah'ın Resulü. Çünkü sen bütün insanlığa gönderildin. Geçmiş ve gelecek bütün günahların affoldu ve sen Hatemul Enbiya, peygamberlerin de sonuncusu kılındın. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bunun üzerine dedi ki hiç kimsenin Zekeriya oğlu Yahya'dan daha hayırlı olması uygun değildir.
Bu nasıl olur dedik. Sahabe orada hemen şey yaptı. Mesela kaç tane isim saydılar, Yahya aleyhisselam yok. Bu nasıl olur diye içimizden biri soru sordu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de Meryem suresi on ikiden on beşe kadar, geçen dersteki ayetler de bunlar biliyorsunuz. on ikiden on beşe kadar ayetleri okudu. Sonra Ali İmran suresinin otuz dokuzuncu ayetleri okudu. Geçen ders onu da söylemiştik. Sonra dedi ki Allah buyurmuştur ki o, yani Yahya ne bir kötülük işlemiş ne de ona niyet etmiştir. Onun için onun bu özelliği hepsinden daha üstün. Yani hasur ifadesine dikkat çekiliyor aslında. Dolayısıyla Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bu konudaki bu beyanı böyle.